Tuzla Mahallesi Vefa Camisi yine bir iftar programı. Bu sefer bu iftar programı rahmetli İsmail Balcı ve Sabahat Balcı'nın ruhu için yapılıyor. 300 dedik ama 500 kişiye dayandı. Çok kalabalık. İnsanlar harıl harıl geliyor. Şu anda iftarlarını açıyorlar. Vefa Camisi'nin etrafını sarmalar şekliyle, sağ tarafta göründüğünüz şekliyle burada bayanlar, hemen sol tarafta da burası da çok kalabalık, erkekler tarafı. Allahu Teala herkese hayırlı evlat nasip etsin. Rahmetli olan ana babanın ruhu için evlatlar bir araya gelmiş. 300 kişilik iftar yapalım dediler ama 500 kişinin üzerinde insan geldi. Allah'a şükür herkese de yetti. Çok şükür. Tuzla Mahallesi, Deoğlu Caddesi, maneviyatı çok yüksek bir mahalle. Ramazanları dolu dolu geçiren bir mahalle. Yine Ramazan harici de Vefa Camimiz oldukça kalabalıktır. Genellikle mahallemiz sevgili arkadaşlar Ramazan aylarında şu anda bakın millet iftarını yapmış. Yavaş yavaş ayrılıyorlar. Harıl harıl insanlar ayrılıyorlar. Çok güzel bir iftar oldu hakikaten. Allahu Teala bu merhumun ve merhumenin çoluğundan çocuğundan razı olsun. Bir kişiye iftar vermek nerede? 500 kişiye iftar vermek nerede? Bunun sevabı size yeter de artar. İnşallah biraz sonra içeride bu rahmetli Balcı ailesinin ruhu için de Mevlid-i Şerif okunacak. Allah nasip ederse.
Çok güzel bir iftar oldu hakikaten. Biz caminin arka tarafını göremiyoruz. Orası çok kalabalık. Yani şadırvan tarafı. Şöyle geçeyim isterseniz bakın. Şuradan geçeyim yani. Bu şadırvan tarafı çok kalabalık, arka taraf. Bir daha söylüyorum. Rahmetli İsmail Balcı ve Sabahat Balcı ruhu için verilen iftar programı Tuzla Mahallesi Vefa Camisi'nde yapıldı. Bu sene ikincisini yapıyoruz. 15 gün önce de bir camimiz dernek başkanlığının vermiş olduğu bir iftar vardı. O da 1054 kişilikti. O da çok katılım vardı orada. Arkadan bu iftarımızı verdik. Allahu Teala iftarı verenlerden tekrar razı olsun. İftara gelenlerden de Allahu Teala razı olsun. Tabii ki gelemeyenler mutlaka ya duyamamıştır veya işi vardır. Onlardan da Allahu Teala razı olsun. Komşuluk bugünlerde belli oluyor. Elhamdülillah çok güzel oldu. Biraz sonra teravih namazı öncesi Mevlid-i Şerif başlayacak. Yasin, Tebareke okunacak. Dualar edilecek. Merhumların ve bütün Müslümanların, ehli Müslümlerin hepsinin geçmişlerinin ruhları için okunacak olan dualar kendilerine hediye edilecek. Bu Ramazan ayında da malum pazar günü bilindiği gibi buradan bu duyuruyu da yapalım. Kadir Gecemiz. Şu anda Kadir Gecesi ile ilgili de 300'e yakın elimizde bir hatim var. 300'e yakın hatim duası da yapılacak. Yani Türkiye genelinde biraz nadirdir böyle bir çalışma. Vefa Camisi bunu her yıl yapıyor. Tabii bunun temelini de Vefa Hatim Grubu diye 540 kişilik 18 gruptan müteşekkil olan bir grubumuz var, hatim grubu. Her hafta düzenli olarak buradan ortalama 20'nin üzerinde haftalık hatim duası yapılarak Vefa Camisi, Mesudiye Camisi, Müftüoğlu Camisi, Taraklı Alballar Köyü camilerinde geçmişlerimize, vefat eden annelerimize, babalarımıza hepsine hediye ediliyor. Düzenli bir şekliyle 4 yıldır bunu yapıyoruz sevgili arkadaşlar. 4 yıldır yaptığımız bu hatim dualarının altyapısının neticesinde bu büyük iftarlara da gerçekleştirmeye başladık. Şimdilik bu kadar. Allahu Teala iftarı verenlerden, iftara gelenlerden, Vefa Camisi cemaatlerinden de razı olsun. Selamun Aleyküm. Hayırlı günler inşallah.